Deprem soruşturmaları süratli bir şekilde gerçekleşti. Özellikle delillerin toplanması bu anlamda önemliydi. Bölgeye yeteri kadar savcı ve bilirkişilerin görevlendirilmesi gerekiyordu. Bu anlamda da binalardaki incelemeler ve karot örneklerinin alınması ile ilgili hızlı bir çalışma gerçekleştirdi. Tabii bir taraftan bu hasar tespitleriyle ilgili çalışmalar devam ederken, enkaz kaldırma çalışmaları devam ederken diğer yandan da cezai soruşturmalar devam etti. Bu anlamda da 1757 şüpheli hakkında işlem yapılmıştı. 351 tutuklu şu anda soruşturmaları devam ediyor. 642 adli kontrol şeklinde soruşturmalar devam ediyor. Tabii depremde 50 binden fazla canımızı kaybettik. Ayrıca vatandaşlarımızın davalarının bir an önce çözüme kavuşturulması için Adıyaman ilinde İdare Mahkemesi bir taneydi. 3 yeni idare mahkemesi daha kurduk. Çünkü idare mahkemelerimizde hasar tespit davaları yoğunlaşmaya başladı. Bunların hızlı bir şekilde karara çıkması gerekir. O nedenle yeni mahkemelere ihtiyaç oldu. Birden 4'e çıkardık idare mahkemesi sayısını Adıyaman'ımızda. Yine Adıyaman'ımızda Ağır Ceza Mahkemesi 2 idi. Bir ilaveyle 3'e çıkardık. Asliye Hukuk Mahkemesi 5'ti. 2 ilave yaptık. Tüketici Mahkemesi sıfatıyla, çünkü gelecek olan dava yükünü karşılayacak 2 yeni mahkeme daha kurduk. Asliye Hukuk Mahkemesi Tüketici Mahkemesi olarak görev yapacak. Sulh Hukuk Mahkememizi de 2'ye çıkardık. 1'di. İş Mahkememiz yoktu Adıyaman'ımızda. Bir iş mahkememiz daha kuruldu ve 8 yeni mahkeme Adıyaman'ımızda faaliyete geçti. Covid izninde olan 122 bin hükümlü vardı. Bunlar Covid nedeniyle izne çıkmışlardı. Açık cezaevinde bulunan hükümlülerdi bunlar. Tabii bunların süresi 31 Temmuz'da doluyor. 3 yıldan bu yana toplum içindeler. Dolayısıyla 31 Temmuz dolmadan önce bir karar verilmesi gerekiyordu. Bu anlamda da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dün akşam Plan Bütçe Komisyonu'nda AK Partili milletvekillerimizin vermiş olduğu teklif kabul edildi ve önümüzdeki haftada Genel Kurul'da kabul edilecek. Özetle teklif şunu getiriyor. Açık cezaevinde bulunup Covid iznine çıkan hükümlüler eğer denetimli serbestliğine 5 yıl varsa, daha 5 yıldan az bir zaman kalmışsa bunlar denetimli serbestlik nedeniyle Dışarıda izin haklarını bugüne kadar kullandılar ve bu izin şeyden sayıldı, infazdan sayıldı ve bunlar cezaevlerine geri dönmemiş olacaklar. 5 yıldan fazla olanların, çünkü onların cezaları biraz daha yüksek, onların cezaevlerine tekrar geri dönmesi söz konusu olabilecek. Ayrıca kapalı cezaevlerinde bulunan hükümlülerin açık cezaevine geçerken belli bir süre gerekiyor. Onların da 3 yıl önceden açık cezaevine geçmeleri söz konusu olacak. Teklif bu yönde. Tabii takdir Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulumuzun. Dışarıdakiler 5 yıldan az, denetimli serbestliğine 5 yıldan az kalanlar, kapalıdakiler de açık cezaevine geçebilmeleri için 3 yıl erken çıkmış olacaklar. Nereye? Açık cezaevine. Açık cezaevinde barındırılacak onlar. Ama orada da tabii süreleri farklı olanlar var. Ama açık cezaevinde en az 3 ay kalmış olacaklar. Cezası yüksek olanlar biraz daha yüksek kalmış olacak. Burada şunu tabii ki önemsiyoruz. Burada suçluların ıslahı önemli. Ama ceza adaleti de önemli. Dolayısıyla her iki ilkeyi de bir arada gözeterek bir çözüm yolu bulan bir teklif. Biz de teknik olarak destek verdik bakanlık olarak.